Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir sticker yapıştırma videosuyla karşınızdayız.
Bir.
Şimdi elimizde bu şekilde stickerlarımız var. Bu kız giydirme.
Evet.
Bu da gezegenler. Bunlar hayvanlar. Bunu daha önce yapmıştık. Bu yılbaşı.
Arkadaşlar bu bal kabağı süsleme evi.
Evet, şimdi buraya diziyorum. İçlerinden birer tane seçeceksiniz.
Ben seçeceğim bunu.
Tamam mı kızlar? Elbise giydirme mi? Bal kabağı mı? Noel Baba mı? Hayvanlar mı yoksa gezegenler mi?
Elbise elbise giydirme oyunu.
Giydirme oyunu.
Evet.
Tamam, şimdi bunları kaldırıyoruz.
Kenara alalım.
Evet, bunlar kenarda dursun.
Açalım.
Elbise giydirme sticker'ını seçti. Hadi açalım. Şimdi bunları böyle diziyorum. İçlerinden birer tane seçeceksiniz kızlar.
Tamam.
Şöyle dizelim.
Sular ne ya?
Arkadaşlar bu şekilde yeşil elbiseli olan var. Mor elbiseli olan var. Mavi ve pembe elbiseli olan var. Kahverengi, yine mor, pembe ve açık pembe elbiseli olanlar var. Şimdi kızlar siz içlerinden hangisini seçeceksiniz? Zeynep önce sen seç bakalım hangisini seçeceksin?
Bunu.
Bakalım. En güzellerinden biri. Şimdi Fatma sen hangisini istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Bakalım. Evet, çok güzel bu da. Meryem sen?
Ben de şunu istiyorum. Bu mor ve kalpli bir elbiseli.
Hadi kızlar, herkes kendikini seçtiğine göre başlayabiliriz.
Tamam o zaman anneciğim.
Bunları kaldıralım. Hadi bakalım Zeynep, senden başlıyoruz. Şöyle.
İlk çıkartacağım. Böyle bir çok güzel bir bebeği var. Üstü de çok tatlı. Ay. Bir şey olmaz kardeşim. Oraya bak. Şöyle yap biter. Dur elini. Sırada.
Şimdi elbisemizi giydirelim.
Şimdi elbisemizi giydirelim.
Buraya getir, buraya. Buraya getir.
Ben
Şimdi elbisesini yapıştıralım.
Bunu da doğru. Sen yapıştır anneciğim.
Tamam, şimdi tam boynundan yapıştıracağız.
Yapıştır.
Şöyle. Evet, çok güzel oldu.
Eller. Böyle, böyle ellerini arkada tutuyor ya, çok tatlı gözüküyor elleri arkada.
Ben şunu çıkartacağım. Şunu.
Çıkar bakalım.
Hoppa çıkarttım. Bunu nereye yapıştırayım? Buraya yapıştıracağım.
Tamam. Şimdi ayakkabı giydirelim ona. Hangi ayakkabıları seçeceksin?
Tamam. Bu. Bu.
Pembiş mi olsun? Kapalı pembeyi seçti. Şimdi ayakkabısını yapıştıralım. Bakalım nasıl oldu. Tamam, hadi hangi yüzü seçeceksin? Bakalım kaç tane var? Yüzü
Bir, iki, üç, dört.
şöyle bir gösterelim.
Üç tane yüzü var.
Bir, iki, üç.
Hangi rengi seçeceksin? Mavi gözler mi, pembe mi, kırmızı mı? Çok güzel oldu. Çok şeker oldu.
Şimdi tacını takalım. Taç.
Evet.
Arkadaşlar Zeynep'in bebeği çok tatlı oldu.
Şimdi kurdeleşi.
Evet.
Bu, e, bunu seçelim.
Onları da yanına yapıştırabilirsin.
Anne hepsini yapıştırmak istemiyorum.
Tamam. Şimdi bakalım seninki nasıl oldu?
Bunu güzel. Arkadaşlar benimki böyle oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Bakalım şöyle.
Sıra Fatma'na.
Tamam, şimdi Fatma'nınkine geçtik arkadaşlar.
Evet.
Bakalım Fatma'nın bebeği nasıl olacak?
Ay anne.
Zeynep'inki böyle çok tatlı oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet. Ver. Ver anneciğim.
Şimdi
Anne çok kuşunu da takabilir miyim?
Başlıyoruz.
ama biz toka taktık ya ona, olmaz.
Çünkü çok güzel oluyor. Benimki çok güzel oldu. Değil mi? Evet, görünüyor anne.
Şimdi
Denk getirmeye çalış. Çok güzel oldu.
Anne, şimdi saf ayakkabılarını seç. Hangisi?
ayakkabı giydireceğim. Ayakkabı giydireceğim arkadaşlar.
Hangisini alıyorsun?
Ayakkabı.
Aha, aferin, çok güzel.
Spor ayakkabı mı giydiriyorsun? Çok güzel oldu.
Evet çok güzel oldu.
Evet.
Aydan spora gidiyor. <laughs>
Çanta alacağım şimdi. Poşet olmaz, poşet çok kötü. Şimdi eline ay çantası.
Nasıl çok kötü. Düştü.
Telefon. Arkadaşlar takıyorum eline.
Tak. Şimdi telefonu.
Telefonunu çıkartacağım.
Çıkart bakalım böyle nereye takacaksın.
Telefon nerede olsun? Bir yere asacağım. İşte şurasında. Polis oldu. Şimdi devam edeceğiz.
Bence yüzüne geç kardeşim.
Ne var? Biri göz kırpan. İki gözünü de kırpıyor. Bir tane de mor var.
Mor seçiyor anne.
Hadi bakalım. Tam böyle yüzüne denk gelecek şekilde. Çok güzel oldu.
Şimdi başka şeyler de ekleyelim. Ben istediğim rengi seçeceğim.
Hı.
Bu olacak.
Mor.
Ama bence saçına tak kardeşim.
Hı.
Aksesuar olarak saçlarına gözlük takabiliriz.
Gözünü gözün tak. Taksın.
Gözler gözükmez bu sefer de.
Bakalım Fatma'nınki nasıl oldu?
Güzel.
Arkadaşlar Fatma'nınki de çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi Meryem'inkine geçtik. Bakalım onunki nasıl olacak? Hadi başlayalım.
Ben kızdan başlayayım. Şöyle onu çıkartayım. Hemen diğer tarafını ve kızı çıkarttık. Arkadaşlar ben şimdi yüzünden başlayacağım. Ben mor gözlüğü seçeceğim. Yapıştırmam gerekiyorsa neyse güzel. Arkadaşlar ben şimdi şu kalpli şey üstünü giydirmek istiyorum. Hemen şuradan şöyle arkadaşlar ben şimdi elime alarak yapmam lazım mecburen. Şimdi boyuna göre yapıştıralım. Şimdi arkadaşlar boyuna göre yapıştıralım.
Biraz aşağı doğru, biraz aşağı.
Tamam anneciğim. Çok güzel oldu anneciğim. Ben şimdi ona bir tane topuklu ayakkabı giydirmek istiyorum. Ayakkabılarını koyalım. Ve bence ona bir tane kurdele takalım. Film kurdele.
Elbisesinin şurasına takabilirsin.
Gerçekten güzel olur aslında. Çok da güzel oldu. Şimdi ben onun eline bir çanta vermek istiyorum. Şöyle oh. İşte. Bir tane buraya koyayım. Şuraya şöyle. Arkadaşlar ben şu anlık fırçasını şuraya koyayım. Son bir tane parfümümüz kaldı. İşte onu da yapıştıralım yanına. Çok da güzel oldu. İlk bir gözlüğü deneyelim, sonra da şunu deneyelim. Olur mu arkadaşlar? Bence Zeynep'inki gibi olsa daha güzel olabilirdi.
Tamam, değiştirebilirsin. Arkadaşlar kuşumuz
İbibik. Neyse ibibikliyiz. İbibikli devam edelim. Görünmüyor. Neyse. Benimki bu şekilde oldu arkadaşlar.
çok güzel oldu seninki de. Bakalım şöyle.
Bir şey yapmadım. Oldu.
Arkadaşlar stickerlarımız bu şekilde. Zeynep'inki, Meryem'inki ve Fatma'nınki. Üçü de birbirinden güzel oldu.
İbibik en çok benimkini beğendi.
En çok beğeneni yiyor şu an.
İbibik. Delikler delikler açmış.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.